Bugün hostelde son günüm. Şeyleri falan ayarladım. Çantayı, mantayı, valizi malizi ayarladım. Yatakta böyle. Oy, çıkacağız gideceğiz şimdi. Yol var, yine tekrar Bangkok'a dönüyoruz. Ulan bu ne, bu kamera niye bu kadar karanlık çıkıyor bir bakayım. Şöyle ışığı açınca ooo patlama. Oo. Neyse tamam, ben çıkıyorum işte. Yine bakarız. Şimdi yine hazırlandık çıktık. Lan bağırıyorum ediyorum da bu sefer. Bu sefer de sesim çok yüksek çıkmasın şimdi, burası biraz gürültülü diye bağırıyorum. Bir öncekilere baktım sesim adam akıllı gelmemiş. Şimdi de bunda bağırıyoruz ama inşallah bu sefer de saçma bir ses çıkmıyordur. Ulan şuraya girip bakacaktım. Orayı da unuttuk. Neyse ben şimdi hostelden çıktım. 7-Eleven'a gidip oradan bir iki parça bir şey alacağım. Yolluk. Trenle şimdi Bangkok'a dönüyorum. Bangkok'ta yine bir hafta kalacağım. Yani artık burada ne çekerim bilmiyorum. Şimdi 14 saat trende çok bir şey çekemem. Kalabalık oluyor. Millet saçma sapan bir ortam oluyor. O şeye bir gideyim. Gara gideyim. Garda tekrar açarım. Ben şimdi bir 7-Eleven'a girip bir şeyler alıp oradan çıkıp yola devam. Yola devam edeceğiz. Haydi görüşürüz. Geldik. Şu an tren istasyonundayım. 3.40, 3.30'da. Tren 3.30'da. Ben şu an 1 oldu, saat 1'de geldim de. Yapacak bir şey yok dostlar. Dedim gelin burada oturayım. Ben geldim bir çanta manta yoruyor adam ya. Şimdi şeyi bekliyorum, treni bekliyorum. Tren gelsin bir binerse ortamda. Şöyle bir ortamı da çekmiş olalım. Şimdi geldik. 11'e bineceğim diyor da 11 bu mu lan? 11. vagon da bunda direkt 11 yazıyor. Bakayım. Şu oradaki ne? Yok 11 bu. Buna bineceğim de. Saati arkadaş. Nerede zor var? Çok zorlu çıkacak. Bir dakika. 11 ikincisi 40'a bineceğiz. Vallahi var ya tam istediğim yer ha. Böyle.
Şöyle bir ulan bu su içinde kaldı ha. Şöyle bak. Şimdi bir dışarıya çıkalım da son söyleyeceklerimi. Burada da çok ses olamıyor. Lavabosu. Tren tabi normal insanlara göre herhalde yapılmamış. Kurallara göre yapıldığı için biraz küçük geliyor. Şimdi bu 15.30'da kalkacak. Şu an saat zaten 15-15 falan öyle bir şey olması lazım. O 10 dakikaya kalkacak. Ben yolda biraz video falan çekerim herhalde. Şu an tren boş. Tren biraz daha boş. Güzel güzel. Biraz daha rahat oldu lan, gidiyor mu? Bak. <laughs> 2 dakikalık şey olmuyor. Neyse tamam haydi. Sonra yine bir açar bir şeyler gösteririm. Tayland'da trenle gezerseniz girebileceğiniz tuvaleti gösteriyorum. Yani bu ne lan? Lan sen bu iyice pis mı olacaksın lan? Sen bu iyice lavabo mu olacaksın lan? Işık da yeterli değil ya. Geldik şimdi. Geldim şeydeyim. Tren garındayım. Bir karnım da acıktı ya. Şimdi burada bir uyuyacağım. Saat 5:30 filan. Şimdi biraz uyuyacağım. Hostel git öğlen 2'de alacak. Biraz yatacağım burada. Artık işte kaça kadar uyursam, öğlen 11-12'ye kadar uyursam da burası biraz esiyor ya. Doğru bir yere geçemiyorum lazım. Güzel yer aslında burası da. Bak. Şöyle göstereyim. Şöyle. Öyle göstereyim. Ha, üstünde merdiven, merdivenin altı böyle bir yer. Tren garının içinde. Ayarlan. Dur bir şurada uyumaya çalışalım. Esiyor sağdan soldan esiyor. Altımıza bir eşofman meşofman çeksek iyi olacak. Ya da bir sandalye masa bir şey bulup orada yatmam lazım. Ayarlarım şimdi ya. Neyse.
Benim için kasvetli bir 5-6 saat, sizin için de böyle bir an sonrasına görüşürüz. Günaydın. Vallahi havalan tren istasyonundayım. Kalktım. Sabah 5'i 10 geçe 20 geçe falan geldik. Ulan dedim şurada yatayım, burada yatayım. Ulan bir merdiven altına geçtim. Oraya gösterdim ya orası. Ulan bir esiyor, bir esiyor. Dedim ben burada dedim hasta olurum. Bu sıcakta da mont giydirdiler. Ulan ne klima çalışıyor. Sonra geçti bir dörtlü bu şeyler var, bu koltuklar. Orada bir güzel yatmışım. Ulan saat 11.30-12 oldu şu an. Yavaştan hostele doğru gideyim işte. 1'e doğru giderim. Alırlar herhalde ya. Almasalar da bir saat otururum ne olacak. Oraya geçeceğim şimdi. Vallahi enteresan te. Burada yattım. İstersen burada da yatabiliyorsun. Bir sürü yatak da boş yani. Böyle bir rahatlığı da var yani. İnanılmaz bir keyifti. <laughs> Aha. Tren istasyonundan çıktık. Şimdi geldim, burada durakta bekleyeceğim. 1-1-29 diye bir şey var. Otobüs var. Ona bineceğim. 8 baht ya da 15 baht işte. Öyle bir şey verip direkt de Siam Center'a kadar gideceğim. Siam Center'da ayarladım hosteli. Ama yalnız bak. Burada bir tren istasyonu var ya. Sanki buradaymış gibi gözüküyor. Dibimizdeymiş gibi gözüküyor. Bak hemen şurada. Buradan böyle değil de şuradan direkt belli olur. Arkadaş oradan buraya gelmek neredeyse bir saat sürdü ya. Abartmayayım da. Bir yarım saat sürmüştür. Aman arkadaş ne olmuş, bir sağa dön bir sola dön. Neyse ben şimdi bir treni ben bir otobüsü bekliyorum. Bir bakalım. Bakayım şöyle bir arka kameraya. Ha. Ya arkadaş. Yarım saatte buraya geldik. Yarım saattir de burada bekliyoruz ha. Yani. Dur bakayım şuradan bir tane daha geliyor da. O 29 da buradan geçmiyor herhalde ya. Başka bir numara herhalde. Ulan şurada gideceğim de 1-1,5 kaç kilometre bilmiyorum da çok kısa mesafe ya. Otostopla mı ayarlasam ne yapsam? Şuradan bir tane daha geliyor. Şunlara bir bakayım. Bakayım olursa onlarla gideyim. Olmazsa da şu kavşaktan döneceğim ya ben. Şurada bir kavşak var. Oradan dönmem gerekiyor. Oradan döneyim, orada otostop çekeyim bari. Direkt yani muhtemelen o yol boyu gitse yeter bana. Ya o da 52 yazıyor onda da. Ben 29'u bekliyorum da.
Yok. Gelen giden yok. Arkada bir tane daha geliyor. Bir de ona bakayım. Abi bir de onlar geliyor. Şu an şu bulunduğum durak var ya. Hiçbiri burada durmuyor. En sağ şeritte duruyorlar. Hiç nasıl olacak da ben bineceğim onu anlamıyorum yani. Ben bu kadar arabanın arasından mı geçeceğim? Şu arabaların hepsinin arasından geçip benim binmem lazım. Hiçbiri şu durağın önünde durmuyor. Sebebini bilmiyorum. 52 145. Abi ya bir tane daha geliyor. Lan arkadaş böyle de zaman kayboluyor ya. Yapacağımız bir şey yok gerçi de. Yani şuradaki adama bir sorsam mı ya? Kaç? 52. Ya sokacağım şimdi ha. Dur şuna bir sorayım. Hello. Siam Center. I want to go Siam Center, but which bus number is the going there? Siam Center. 29 or you don't know? Okay, thank you. O da bilmiyor. Adam bir garip oldu ya. Buraya falan <laughs> baktı, ne olduğunu anlamadı ya. Neyse. Bekleyeceğiz artık. En kötü bir tane daha geliyor. En kötü bir otostop bir şeyler yapıştırmamız lazım. Başka türlü olacak gibi değil ya. Lan mesafe de kısa ha. Şuradan şuraya gideceğim ya. Daha yeni şurada tren garının içinde adamın biri çevirdi beni. İşte tuk tuk 300 diyor. Ha? Bir kilometre yola 300. Hadi 2 olsun. 300. 300'e 3 gece kalırsın burada. Yani o da biraz saçma. Bakayım şu ne? Sanki bu ya. Bakayım. Değil. 96. Lan arkadaş yanlış yerde bekliyorum bence ben de. Yanlış yer değil de belki buradan geçiyor da. Ölüm yani buradan beklemek herhalde. Anladım. Neyse ben şu kavşaktan döneyim. Şu oradan döneyim. Orada bir iki otostop çekmeye çalışayım. Bakın milleti bir durdurmaya çalışayım. Ona göre bir ayar düzen çekelim bakalım. Yok. Gelen giden de yok. Neyse. Ben şunları bir giyeyim de otostop çekeyim ya.
Adam nasıl elini kaldırıyor? Ya şu da geliyor. Şuna da bir bakayım bir saniye. İnsan bir anlık ümitlenmiyor değil. Uğraşılmaz çünkü. Ama o da değil eminim yani. Bu yenilerle eskiler arasında A29. Lan şansıma la. Vallahi geldi ha. Dur neyse haydi binelim bakalım. 1 1 29. Hello. Şöyle bir. Şimdi yenisi ya. Siam Center. Wait a minute. Wait a minute. I want to go here. But internet is not working right now. Yeah. Siam Center. Siam area. Yeah. Soi King. Soi King. Opposite Soi King Station.
เพชรบุรี
Uh-huh.
เพชรบุรี
Okay.
ภาษาไทย
This name? Okay. 20.
Yok. 20 lira ödedik. Nereye gideceğimi sordular. Bunlar normalde geç bir kere daha eski otobüsler sormuyor da. Eski otobüsler sormuyor da bu yenilerin hepsinin nereye gideceğini soruyor.
It's okay, it's okay.
It's cannot close, yeah. I have a reservation. One week. But wait a minute. Serkan.
8109. Passport.
Evet.
You more night stay here, so you directly contact with me, no booking online, okay?
Only booking, yeah.
Yeah, I will discount you good price.
Okay.
Okay.
Normally, if I come to you directly, how much it was the price?
Oh, 130.
130.
One.
But I think it's from booking it's nearly 110. 110 baht or something.
Yeah, but you're including the tax.
Ah, yeah, it's at tax.
The tax is free now, but you directly pay tax free.
Ah, ah,
So you booking one night, one time, show the Agoda, and you book, select and book the room, the bed, 175, 192.
uh-huh. Ah, okay. Maybe I can longer staying because maybe 2 more days I will add.
Yeah.
If I add, we can talk directly in here.
Yeah.
Yeah.
Shoes, yeah.
Shoes here.
Yeah.
Okay.
You Muslim?
Okay.
Are you Muslim?
Yeah.
Okay. Yeah.
Hello.
Yeah. Okay, thank you. Hop. Oh. This one's mine, right?
Yeah. You can between time 6 p.m. open, okay?
Oh, okay. Okay, thank you.
And 12 a.m. morning off and 6 p.m. on, okay?
Okay, in the reception, right?
Yeah.
Which one?
No, this one.
Ah, this. Okay, thank you. Thanks. Neyse. Yatak böyle.